Herkese selamlar. Bugün P U B G Mobile'ın elli birinci bölümüyle karşınızdayım. Hızlıca bir lootlanmam lazım. Daha adamlar inmedi diyecektim de on üç kişi var bile. Bu arada bölgedeki oyuncunun sayısı gözükmüyordu normalde. Hatırlarsınız diğer videolarımdan. Sanırım bir güncellemeyle onu düzelttiler. Adam var, atladı. Kurtardım bu seferlik. Sana birkaç bomba atayım. Sis var, normal bomba var. Bak şimdi şuradasındır diye düşünerek. Lan sağ taraftasın. Orada kaç kişisin ya? Yok. Gel bakayım. Kurtardım. Ama üstüne doğru geliyorum. Can basıyor, duydum. İyi mi öyle? He? <laughs> Kardeşim kusura bakma. Aşı vurana yılan bile dokunmaz ama biliyorsun burası er meydanı. Avuk fena değil. Şu gölge bıçak var ya, çok iyi. Bir ara sadece onunla oynamayı deneyeceğim. Şu an öyle bir şey denemeyeceğim ama. Her yerde adam var. U M P var. U M P güzel silah. Yani hafiflerden en güzeli o diyebilirim. Başka var mı düşünüyorum. Yani vektörü sevmiyorum. Çok hızlı mermi tüketiyor. Ve uzağa gerçekten leblebi sıkıyor gibi bir şey. Uzi'yi de sevmiyorum. Bu tam orta menzilli gibi bir şey yani. İyi yani bu. Parayı da alalım, belki harcarız. Sese doğru gideceğiz. Her zaman yaptığımız gibi. Oo, bir F P S düşmesi yaşandı. Şeyler yaşanıyor oyunda. Adamlar iniyor, adamlar geliyor. Bir şeyler oluyor. Kastı yani. Evet, adam var yakında. S L R alırım. S L R güçlü bir tüfek. Pek uygun bir tüfek değil buraya ama yine de almak istedim. Birazdan herkes öldükten sonra kullanayım. Bu şu yaptığım hareket çok doğru değil. Ama yapmam gerektiğini hissettim. Ver şu kafayı. Yok. Oraya bir ben bak şuradan molotofla bombayı bana ayırmışlar. Bunu almayacağım. Her yerde adam var ve orta binadayız. Ya şu red zone'u buraya veriyor. Ben ayar oluyorum ya. Gerçekten yanımızda adam var. Gördüm seni. Kılıcı da var. Bu kılıç şöyle güzel. Hem mermi işlemiyor. Bak konuşamıyorum red zone'dan dolayı. Red zone'un bitmesini bekledim. Gerçekten kulağı mahvediyor yani, öyle söyleyeyim. Mitrain oyunu sesini kapatmakta haklı. O mobile değil normal oynuyor ama haklı adam yani. O ne yapsa haklı. Şimdi şöyle mermi engelliyor. Aynı zamanda gördüm onu ama. Hop, güzel yedi. H S gitse olurdu. Seviye iki vardı. Araç geliyor. Vurabilir miyim? Çok zor ya. Önümüzde bir sürü bina var. Yok. Zor yani.
Hem de ileri doğru atılabiliyorsun. İleri doğru atılınca seni bir vursam ya şöyle. Oğlum kafadan vurdum. Bomba atalım bari, ne yapalım. Şu bir olsun. Bunu da ikiyi de arkaya doğru atalım. Dur.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Brom, intikamımı almaya geliyorum, haberin olsun. Genelde bu şekilde öldüğüm zaman plan iki devreye girer. Airdrop'u kovalarım ama plan bir ile plan iki aynı yere gidiyor. Hem intikam almaya gidiyorum hem de airdrop'u. Düşene kadar şuraya bir girelim. Bak hala sıkıyor ya. Neydi o? Amir miydi? Adını unuttum. Onu öldüreceğiz. Düşmüş, çok iyi. Hala sıkıyor ya. Gerçekten ayar oldum biliyor musun? M K on dört. M K on ikiye karşılık. Hadi bakalım. Hangisi daha güçlü? A- adam geliyor. Hadi. Aldık son anda. Güzel. Eğer benden önce dönseydi vururdu beni. O yüzden biraz acele etmem gerekiyordu. D P güzel silah. İki tane yedi altmış iki silah pek mantıklı olmuyor. Ama burası için biçilmiş kaftan bu silah. O yüzden almak durumunda kalabiliyoruz yani. Şu adam gerçekten çok gürültü yaptı ve sinirimi bozdu. Beni vuran adam var ya. Onunla uğraşacağım ya. Bu muydu? Çok açıkta da durmayalım. Hakkımız bitti çünkü. Bak bak. Oo, çok kötü sıktık ya. D P'yi de R A V T kapılınca böyle dağa taşa sıkabiliyorsun. O adam alacağım ya. Bak şimdi gelecek ona. Kilimi çalmayın bak, başkası vurdu onu. Mevzular dönüyor ya. Ses, ses duydum. Çok yakında ses var. Bomba atalım şuradan. Sağdan ses geliyor. Hop. Oy, çok iyi gitti ya. Abi M K'da güçlü silah yani, yalan yok. Bir de tam otomatiğe alınca ya M K oynadıkça oynuyorsun ya, öyle söyleyeyim. Gerçekten mükemmel bir silah. Birileri var. Bunlar bot. Dediğim gibi botları yönlendiriyorlar. Palyaço takımı. Sirk grubu mu dağıldı? Ne oldu? Herkes buraya geldi. Güzel. Şimdi yedi altmış iki var mı diye bakmak gerekiyor. Hop adam. Bu bot değildi. Çok yanlış duruyorsun ya. yedi altmış iki lazım.
Birileri güzel sıkıyor. Bak bana sıkıyormuş. Ona da döneceğim birazdan. Bir drop daha var. Ayak sesi. Bulunduğumuz konum berbat. Eve girmem lazım bu pozisyonda. Adam soldan piklerse açık hedefiz. Oraya da bakmıyoruz aynı zamanda. Vurur direkt. Şu an yaptığımız hareket doğru. Bu bot mu? Bu bot da diğeri bot değil bu. Bak. Güzel aldık. Aa, az önce vurdum adamı. Kardeşim tekrar hoş geldin. Ve tekrar güle güle. X'imiz vardı zaten. Araç geliyor. Araç. Bak D P ile vuralım şunları bir güzelce. Biri düştü. Yapma be. Kill çekemedik oradan. Hepsini vurdular. Ben yine de deneyeceğim. Bir tanesi daha düşmüştü. Vurmuşlardır diye düşünüyorum. Eğer ölmediyse buna ölür zaten. Heh, yedi altmış iki çok iyi oldu. Evet. F P S düşmeleri yaşıyoruz. Ya şu adamların, şu grubun kullandığı silahlar ne kadar gıcık ya. Bak. Ne yapıyorum? Bekle bir dakika. Reload yapıyorum bir dakika. Üstten vuracağım seni. Sen rahat ol, tamam. Holo da takılı. Bak bak. Hadi bakalım. Görüşürüz kardeşim. Evet, çok sekiyor. Çok tepiyor. Ama ona göre elinizi sağa sola çekince vuruyorsunuz gördüğünüz gibi. Groza da güzel silah. Ama benim elim ona alışık değil ya. Mermisini alacağım sadece. Bir garip tepiyor Groza. Önce bir an şahlanıyor, sonra duruyor. Bunların hepsini incelediğim bir video var. Short video, onu da buraya bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. yedi altmış ikiler nasıl tepiyor, ne yapıyor, reaksiyonları nedir? Bölgede sekiz kişi var. Biri geldi, çok yakın. Böyle ölmek istemiyorum. Kardeşim bak. Elimdeki M K on dört, tamam mı? Hadi bakalım, gördüm seni de. Yani yaptığın mantıklı mı? Bana sorarsan değil. Bu kadar konuştuk, bir de ölmeyelim bunun üstüne. Böyle kovalamacı oynarız. Peşindeyim. Biliyorum orada olduğunu. Hop. Gel. Bak. Uuu. F P S felaket düştü. Şimdi şöyle. Benim yaşadığım hatayı yaşadı. Zıplayarak beni vurmak istedi ama parkenin üstünden bana doğru geldi. Bu şekilde ben de çok ölüyorum. Bir geriden oynamak gerekiyor onun için. Adamlara bakıyorum ama yok abi, her yerde adam var. Ben en iyisi şu sağ taraftan alana doğru gideyim. Bu adamlar illa çıkar diye düşünüyorum. on üç kill var. Çok iyi.
Herkesi alırsak yirmi iki tane kilimiz olacak. Bu zor gibi geliyor çünkü şu anlam veremediğim bir grup var. Hala M K on iki ile sıkan bir çocuk var ya, beni vurmuştu. O öldü gerçi de. Beni var ya ayar etti. Sabahtan beri aynı silahla sıkıyor ve sesi gerçekten çok gıcık. Ya umarım ölmemiştir. Onu ben öldürmek istiyorum. Bak hala M K ile sıkıyor ya. Gördüm, kan çıktı. Nereden çıktı? Sağdan mı çıktı? Evet bak. Yerde mi o? Yok, şimdi yere çektim onu. Abi nasıl bir tane vuramadık ya. Neyse. Burada yapılacak şey belli. Tepelerine bineceğim. Sisimiz de yok. Sis önemli bu alanda. Çünkü gerçekten çok açığım. Ya biri güzel bir sprey atsa bütün oyun çöp olacak şu anda. Kontrolcü bir şekilde oynamam gerekiyor. Bunlar o M K'lı takım sanırım. M K on ikiyi elinden bırakmayan takım vardı ya. Muhtemelen kaldırmışlar arkadaşını. Burada artık daha taktiksel ve safe oynamam gerekiyor. Ama bir yandan da adamları vurmak istiyorum. Gördüm adamı. Bak safe gidiyor. Güzel, aldık onu. Ben her zaman, bak onu da gördüm, onu da vurayım. Direkt öldü zaten. Can basamamış o. Ben her zaman düşürdüğüm adamı bir iki tane daha olsa mermi sıkmak isterim. Normalde bitirmemek önemlidir takım oyununda. Çünkü takım arkadaşı gerçekten büyük bir stres ve yoğun baskı altında kalır. Bu da adamın oynayışını büyük ölçüde etkiler. Düşürdüğün adamı bir iki mermiyle yumuşatınca da bu stres ve baskı çoğalır. Aklınızda bulunsun. Sürekli oynadığınız takım arkadaşınızı düşünün ve vuruldu. İsminiz Ali olsun. Ali hadi gel. Ali hadi ölüyorum.
Ali dur! Ali! Ali dur!
Bu taktik açısından önemli. Yapabilirsiniz. Ama adamı vuracağım diye de açık hedef olabilirsin. Az önce D P ile benim yaptığım gibi. Adamı gördüm. Adam bana bakıyormuş zaten. Bayağı güzel vurduk. Az daha az daha cacık oluyorduk ya. Bak soldan bakan biri var. Sağdan pikleyen biri var. Bir de onun yanında solda biri var. Ay bu kötü oldu ya. Cam basmam lazım. Neyse ki alan bende. O iyi. Alanın bende olması iyi ama aynı zamanda alan onlarda da sanırım. Bana doğru gelmeyecekler. İsim yok. Ve onlara doğru gitmek zorundayım. Bu adamı düşürmem lazım. Çok iyi. Taktiksel açıdan bu, bu çok iyi oldu. Ona gidecekler muhakkak. Pikleyebilirler. Gerçekten sis yok ya. Evet hadi. Yok. Molotof atacağım. Şu yüzeyde patlatırsam molotofu yanabilirler. Çok güzel gitti. Büyük ihtimalle birileri gelecek ama gelmedi. Sanırım bug'da kaldı. Havada yanıyor. Biri soldan rushlayacak diyecektim.
Çok iyi. Bunu az önce bahsettiğim gibi öldürmemeyi değil öldürmeyi tercih ettim. Çünkü benim şu anda sadece bu adamlara odaklanmam lazım. Bu adamlar benim yerimi zaten biliyor. Ya gidip benim üstüme rushlayacaklarını hiç sanmıyorum. Kılıçla mı öldürsem? Bir manyaklık yapıp. Bak şimdi. Bak bak kerataya bak. Hop aldım hemen onu. Ona da ağır bir hasar verdim. Vuracağım bunu. Tamam, baş başa kaldık. Hadi bakalım. Amir ne oldu lan, öldün? M K ile şov yapıyordun. Sabahtan beri M K ile var ya. Kafamı ütüledim M K on iki ile. Bak M K on dört ne yaptı sana? Sözümüzü tuttuk en azından. Çok iyi konumdayız. Adam hata yaptı. Bak. Adam görüyor musun? Ne yapacaksın? Haydi görüşürüz kardeşim. on sekiz kill temiz. Konuşurken şöyle kendime çevirmek istiyorum. Aynen öyle. Son öldürdüğüm takım beni M K on iki ile vuran takımdı. Zaten sürekli M K on iki ile sıkan adama ayar olmuştum. Ve gelen geçene sıkıp gelen geçeni vurdular o dörtlü. Bir şekilde sözümüzü tuttuk. M K on ikiye karşı M K on dörtün zaferi diyebiliriz. Kendinize iyi bakın.